Pirayenin Annesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir tarif olan Hasanpaşa köfte tarifi paylaşacağım. Sizler de kanalıma abone olmadıysanız abone olarak videolarımı beğenerek kanalımın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Bu güzel tarif için aşamalara geçiyoruz. Köftemiz için gerekli olan malzememiz ise beş yüz gram kadar orta yağlı kıymamız var. Bir su bardağından hemen hemen iki parmak eksik kadar galeta unumuz var. Galeta unumu kontrollü bir şekilde, yani hepsini bir anda değil de öncelikle yarısını ekliyorum. Kıvamına göre diğer kalan diğer yarısını ekleyeceğim. Yumurtamı, bir adet yumurtam var. Yumurtamı ekliyorum. Bir adet soğan rendem, suyu sıkılmış. Rendeleyip suyunu sıktım. Burada üç diş kadar sarımsağım var. Sarımsağımı rendeleyeceğim. Köftede bol e, sarımsak ben yakıştırıyorum. Bol sarımsaklı köfte güzel oluyor. Yani bugünkü köftemiz Hasanpaşa köftesi. Sarımsak yakıştığı için e, ben bol miktarda rendeliyorum. Tabii siz kendi tercihinize göre, e, damak tadınıza göre e, sarımsağın miktarını artırabilir veya azaltabilirsiniz. Sarımsağımı rendeledikten sonra e, baharat olarak e, yine köfteye çok yakıştırdığım e, baharatlardan oluşuyor. E, yarım tatlı kaşığı kadar karabiberim var. Yarım tatlı kaşığı e, kimyonum. Yarım tatlı kaşığı e, kişnişim var. Yarım tatlı kaşığı da yeni baharım var. Bunları da ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Göz kararı. Ve e, köftenin dokusunun yumuşak olması için yarım çay kaşığı kadar da karbonat ilavesi yapıyorum. Ve köftemi güzelce yoğuruyorum. Köftemi yoğururken e, sanki biraz daha galeta unu ister gibi geldi. Ve bir miktar daha galeta unu ekliyorum. Ve güzelce galeta unumu köfteye yoğur, yedireceğim. Köftemi şu şekilde e, toparlanana kadar yoğurdum ve e, dolapta on beş dakika kadar bekleteceğim. E, köftemiz dinlenirken biz de patates püresini hazırlamaya geçelim. Köftemizin dolgusu için e, patates püresi yapacağız. Bunun için e, dört adet orta boy e, patatesimiz yeterli olacaktır. Patateslerimizi gelişigüzel rastgele e, doğrayacağız. Amaç işimizi kolaylaştırmak burada.
Doğradıktan sonra suyumuzu ekliyoruz ve tuz ekliyoruz. Patateslerimizi haşladık. Şimdi e, patateslerimin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı e, ilavesi yapıyorum. Veya kremanız varsa krema kullanabilirsiniz. Yarım kutu kadar krema kullanıyorum. Ve muskat rendesi. Biraz da muskat rendeliyorum. Tüm malzemelerimi şimdi blenderdan geçireceğim. Patates püresinde herhangi bir kıvam yoktur. Yani e, değişebiliyor patatesin durumuna göre. Şu şekilde yoğunluğu böyle olmalıdır. Köftelerimiz dinlendikten sonra e, yumurtadan biraz büyük e, köfte parçaları kopartıyoruz elimizle. Büyük tutmamızın sebebi e, piştiğinde bir tık çekilme olacaktır. Kabımıza alarak şöyle kenarlarını kuş yuvası şekli veriyoruz. Çünkü içerisine patates püresi dolgusu yapacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Köftelerin şeklini verdik. Şimdi yüz seksen derece ısıda yirmi yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Köftelerimiz e, ön pişirme esnasında biz de e, bir taraftan patates püremizi hazırlayacağız. Bir taraftan da e, köftemizin salçalı sosunu hazırlayacağız. Şimdi e, köftemizi fırına veriyorum. Köftelerimizi yirmi beş dakika kadar pişirdik. Şimdi e, içlerine patates püresi dolgusu yapacağız. Ola ki sıkma torbanız varsa sıkma torbası ile de içerisini doldurabilirsiniz. Şöyle kaşık yardımıyla içlerini dolduruyorum.
İçlerini doldurduktan sonra üzerlerine kaşar peynir rendesi e, ekleyeceğim. Ve e, salça sos ilave edeceğim. Salça sosu ise e, bir yemek kaşığı kadar salçayı e, sıvı yağda kavurdum. İki diş e, tekrardan sarımsak rendesi ekledim. E, birazcık da su ekleyerek kaynattım bir miktar kadar. Sonrasında tüm e, sosumuzu ve peynir rendemizi ekledikten sonra ben peynirimiz eriyip kızarana kadar tekrardan e, fırına vereceğiz. Şöyle üzerlerine bir parça kadar peynir ilavesi yapıyorum. Sosu ise e, püreye ve e, peynirimize gelmeyecek şekilde kenardan şu şekilde takviye ediyoruz. Şimdi tekrardan fırına veriyorum. Köftemiz pişti. Şimdi sizlerle kalan patates püremizi değerlendirerekten patates yatağında köftemizi servis edeceğim. Şöyle patates püresini tabağımıza güzelce yayıyoruz. Misafirleriniz için, sevdikleriniz için iftar sofralarınızda yapabileceğiniz güzel bir tarif. Köftemi alıyorum ve tabağıma patates püremin üzerine ekliyorum. Afiyet olsun.